Arkadaşlar herkese merhaba. Şimdiden hayırlı bayramlar diyorum. Allah kestiğiniz kurbanları kabul eder inşallah. Konya Ilgın Canlı Hayvan Pazarındayız. Part bir videosu arkadaşlar sizlerle. Kanala abone olmayan varsa abone olup yorum ve beğeni yaparsa çok mutlu olurum. Uzun bir zamandır video çekemiyordum. Artık tekrar kaldığımız yerden devam edeceğiz inşallah. Videoya geçiyorum. Arkadaşlar burada da pazarın süslü kızı. Ne fiyat istiyoruz abi buna?
seksen lira abi.
seksen. Kaç aylıktı bu?
on iki on üç aylık.
on iki on üç aylık arkadaşlar. seksen bin fiyat isteniyor. Süslenmiş, pazara gelmiş. Şöyle altı yedi aylık arkadaşlar. Bunun fiyatı nedir?
Bu da altmış beş lira.
Bu da altmış beş bin arkadaşlar. Burada da besi danası. Abi ne fiyat istiyorsunuz?
yetmiş beş lira.
yetmiş beş. Kaç aylık abi? yedi aylık. yedi sekiz aylık yetmiş beş bin arkadaşlar. Hoştan bir dana.
Adamları çekme de.
Abi hayırlı işler, kolay gelsin.
Allah razı olsun, teşekkür ederim abi.
Abi ne getirdiniz? Kurbanlıklar herhalde.
Kurbanlık düve var. Kurbanlık yeğenimiz var.
Şöyle kurbanlık.
Damızlık düvelerimiz var Kotura'da.
Şu kurbanlık ineğimize ne istiyoruz abi?
Abi yüz kırk lira diyor.
yüz kırk. Canlı ne gelir abi?
Canlı nereden baksan beş yüz elli altı yüz kilo var.
beş yüz elli altı yüz. Şunlar
Bunlar ham düve.
amdüve.
Evet.
Fiyat ne istiyorsun?
yüz yirmi.
yüz yirmi.
Evet.
Bunların nedir abi kilosu?
beş yüz beş yüz elli kilo geliyor.
beş yüz beş yüz elli yüz yirmi bin arkadaşlar. Bu nedir abi fiyat olarak?
Bu da aynı e, yüz yirmi diyor. İkisi de aynı ham düve olduğu için.
Buna da ham düve yüz yirmişer bin fiyat isteniyor arkadaşlar.
Evet. Evet abi.
Kapaklı.
Evet.
Konya Ilgın Hayvan Pazarındayız. İhtiyaç sahipleri gelebilir arkadaşlar. Arkadaşlar şurada da bir kurbanlık düve mevcut. Kolay gelsin. Ne istiyoruz abi buna?
Abi ne yüz yirmi dedik.
yüz yirmi bin dendi. Canlı ne gelir bu?
beş yüz kilo.
beş yüz kilo canlı gelir. Ortalama iki yüz seksen kiloda karkas eti gelir arkadaşlar.
Hayırlı işlerin olsun.
Şöyle dönün bak.
Bu hayvan üzerinde bir pazarlık var arkadaşlar.
Esnaf arkadaşlar vardır. Yardımcı olalım.
Yaşar abi. Eğer, eğer şu bir malda benden kıskanıyorsan vallahi.
Ne fiyat isteniyor abi buna? Ne verdiler?
yüz yirmi beş yüz on beş veriyor.
yüz yirmi beşe yüz on beş veriyor arkadaşlar.
Var, ağzında götürüp
Ali abi. Ya yüz yirmi lira ya.
Abi ne konuş? Oğlum ben bilmiyor musun? Oğlum bana baksana. Bu adam şey sana yüz on sekiz lira.
Baba değil ya, yüz yirmiye de olmaz ya. yüz yirmiye de olmaz ya.
Ben bilmiyorum oğlum. Sen beni bilmiyor musun?
Dayı yüz yirmiye de veremem.
lira iki liraya ben takılmam.
yüz yirmiye de veremem.
O zaman siz kendi, kendi kendinize alın sana.
Ali ben iki kişi bak.
Orta yol bulunacak mı bakalım.
Ya ben seni dinliyorum, sıkıntı yok.
Yok oğlum sen lan. Oğlum ben dinlesiniz.
Ben buna ne yapacağım biliyor musun? Yok yok Bayram buna ne yapacağım biliyor musun? Şimdi ben bu mal yüz on beş lira ver. Ali bunu yüz yirmiye aldım abim diyecek. Kalsın kalk da kalsan yiyecek. Yalan konuşacak.
Sen beni dinlemiyor musun?
Ticaretinde yalan konuşacağım.
Bu sefer de bizim dediğimiz olacak.
Yalanla bak, yalanla olan iş sen de kazanman bak. Sen de kazanman bak. Bırak beni. Ben yalan konuşuyorum ya. Ben, sen de kazanman bak.
Arkadaşlar hayvanımız bu.
Lafında yalan yok.
Adam laf konuşuyor, adam da kırmayacak.
Kaça? Yok veremem. yirmiye de veremem ama Ali sana yirmi beş.
Sen ne verdin yirmi ya.
on sekiz.
Ya ben bir milyara bir buçuk milyara çoban mıyım ya?
Gel lan buraya ya. Vallahi
Ben çoban mıyım ya?
Yo
Vallahi biz böyle mal alamıyoruz.
Senin sözün geçer, ben Ali abinin
Pazarda.
yirmiye veremem ya.
Sen oğlum sen söz geçir mi? Ben Ali abinin.
Öyle değil mi? yirmi iki yapalım. Tamam. Ali abi.
yirmi lira. Yok yok yirmiye veremem Ali.
Bayram abi laf konuştun vallahi.
Yok yok. yirmiye veremem. Al oğlum al.
Vallahi bak ya. Nasıl
yirmiye veremem Ali.
Gel lan buraya.
Ali ben iki kişiyim Ali.
Sıkıntı yok dayı.
Abi bir iki kişi.
Vallahi sıkıntı yok.
yüz yirmi yüz yirmi. Değil Arif. Arif. Arif yirmi iki yap, yirmi iki.
Elimi kır. Bu eli kırdık mı vallahi bunu dokuz lira. Hayır kırdık. Hayır kırdık. Hayır kırdık. Oğlum hayır kırdırsınız. Hayır kırdık. on dokuz.
Kaça bitti bu abi?
on dokuz.
yüz on dokuz hayırlısı olsun dendi arkadaşlar. Alana satana hayırlı olur inşallah.
Şu karı, şu karı bir çek. Şu karı.
<laughs> Bu abi niye üzgün duruyor abi?
Son durum. Zarar ediyoruz ya ondan.
Allah'ın zarar ediyor ve üzgün duran bir esnaf abimiz.
Olmuyor abi. Adamlar bir milyar kârına mal veriyor. İki milyar kârına. Daha o da almam diyor. Bir bak Allah.
<laughs> Olsun.
O da buralara yatıyor. Toza bile.
Hayırlısı olsun olsun. Alana satan hayırlı olsun.
Allah seni hayırlı olsun. Kardeşim sen de sat.
Hayırlısı olsun abi inşallah. Şurada soldaki arkadaşlar şu gebe. Gebe olan kaç aylık abi gebe?
Şu gibi.
Bu mu gebe? Şu arkadaşlar gebe olan kaç aylık gebe abi?
Altı aylık.
altı aylık gebeli var. Kaçıncıyı yapacak?
İkinci.
İkinci yapacak. Ne fiyat istiyoruz abi?
yüz kırk.
yüz kırk bin fiyat isteniyor. Nasıl abi süt durumu? Ne süt beklentisi var bunun?
yirmi beş.
yirmi beş kilo süt beklentisi var. Yanındaki boş mu?
Boş.
Kurbanlık mı?
Bıçaklı.
Bıçaklı, kurbanlık.
Kurbanlık.
Onun fiyatı nedir?
yüz yirmi.
yüz yirmi bin fiyat isteniyor.
Şu var.
Bu, bu ineği ne istiyorsun abi uzakta?
Kurbanlık yüz seksen.
Kurbanlık yüz seksen bin simental isteniyor. Kaç kilo gelir abi?
Canlı sekiz yüz kilo.
Canlı sekiz yüz kilo. Uzak yanındaki
elli lira.
elli. Bu kaç aylık abi?
dört aylık.
dört aylık. Dana mı?
Düve düve.
Düve dört aylık elli bin abi.
Ana.
Abi burada da besi danaları var. Bunlara ne istiyoruz abi?
on lira.
yüz on. Kaçar aylık abi?
Birer yaşında.
Birer yaş. on aylık, on iki aylık yüz onar bin fiyat isteniyor bunlara da arkadaşlar. Şöyle renkli danalar. Simental, simenter melezi. İhtiyaç sahiplerine hayırlı işleriniz olsun, kolay gelsin. Pazarın en büyük danası arkadaşlar. İnsan boyunca var gerçekten. Kaç para abi bu?
iki yüz.
iki yüz bin fiyat isteniyor. Canlı ne gelir bu abi?
Canlı sekiz yüz elli.
sekiz yüz yirmi sekiz yüz kırk kilo arası canlı gelir. iki yüz bin fiyat isteniyor arkadaşlar. Pazarın şu an gördüğüm en büyük danası. Şöyle arkadan da bakalım. Boylu dana. Holstein. Burada da bir simental dişi buzağımız. Sahibiyle birlikte. Kaç para istiyorsun buna? kırk beş. Kaç aylık bu? üç aylık arkadaşlar. kırk beş bin fiyat isteniyor. Abi ne fiyat istiyoruz bunlara? Dişi mi bunlar? İkisi de dişi, yüz kırk bin arkadaşlar. Ortalama kaçar aylık abi simenteller? Biri altı, biri beş aylık. İkisine yüz kırk bin isteniyor arkadaşlar. Şöyle arkadan da bakabiliriz. Hayırlı işleriniz olsun, kolay gelsin.
Nedir abi fiyatı?
Abi yüz altmış beş dedik.
yüz altmış beş. Kaç kilo gelir abi bu hayvan?
Vallahi abi canlı altı yüz elli diyoruz.
Canlı altı yüz elli kilo gelir. Yanındakine ne, ne istiyorsunuz?
Fiyat olarak abi yüz elli istiyoruz.
Evet, fiyat Onun kilosu nedir abi?
Abi beş yüz beş yüz elli arası.
beş yüz beş yüz elli kiloda yanındaki hoştan danamız gelir. İki tane hoştan buzak var arkadaşlar. dört beş aylıklar. Şöyle ortalama dört aylık. İkisine, ikisine yüz yirmi bin fiyat isteniyor.
O işi ben yapamam ya, başka biri yapsın. Sen çek, önemli değil, ben o işi yapamam.
Sen ne fiyat? Tamam. Ne fiyat istiyorsun? Ben şöyle göstereyim parmağımla.
Buna yüz otuz diyoruz.
Buna yüz otuz diyorsun. Yanındakine ne istiyorsun abi?
O da aynı yüz otuz.
O da yüz otuz. Bu düveye ne istiyorsun?
Ona yüz yetmiş diyoruz.
Buna yüz yetmiş. Maşallah güzel hayvan. Kaç kilo gelir abi bu?
Canlı ağırlığı sekiz yüz seksen kilo.
sekiz yüz seksen kilo. Maşallah güzel hayvan. Danayı bozar arkadaşlar. Buna ne diyorsun abi?
Ona da yüz altmış diyoruz.
Buna da yüz altmış. Bu ne gelir abi kilo?
Canlı yedi yüz, altı yüz seksen yedi yüz civarı.
altı yüz seksen yedi yüz kilo da bu gelir arkadaşlar. Şöyle Konya Ilgın Hayvan Pazarı'ndayız arkadaşlar. İhtiyaç sahipleri gelebilir buraya. Abi hayırlı işlerin olsun, kolay gelsin. Arkadaşlar bir buzağı yapmış kurbanlık. yüz elli bin fiyat isteniyor. Abi canlı kaç kilo gelir ortalama bu?
altı yüz kilo.
Canlı altı yüz kilo gelir arkadaşlar. Başka hayvanın var mı? Bu danayı ne istiyorsun abi maşallah?
iki yüz kırk diyorum.
iki yüz kırk. Bu canlı ne gelir abi?
Canlı sekiz yüz kilo sabah tarttık bunu.
Sabah tartıldı. Canlı sekiz yüz kilo arkadaşlar. Şöyle bunu da görebiliriz. Şöyle güzel hayvan. Abi hayırlı işlerin olsun, kolay gelsin. Sen de sağ ol abi. Şöyle baştan başlayalım. Arkadaşlar burada da kurbanlık düveler mevcut. Bu akbaş beş yüz elli kilo canlı ağırlık. Bu akbaşa ne demiştik abi?
yüz elli diyor.
Akbaşa yüz elli. yüz altmış arkadaşlar.
yüz altmış beş, yüz yetmiş.
Bunlar da yüz altmış civarı, yüz altmış beş civarı.
yüz altmış beş diğerleri arkadaşlar yüz altmış beş bin. Bu simenterler ne gelir abi?
Onlar yedi yüz kilodan ağır ya.
yedi yüz, yedi yüz kilodan az daha yukarıda arkadaşlar.
yedi yüz kilodan ağır.
Şöyle canlı
yedi yüz elli var.
yedi yüz elli kilosu mevcut.
altmış altı verdik abi.
altmış altı bin.
Aynen.
Kaç aylıktı bu?
dört aylık.
dört aylık. Bu akbaşlar
Ona yetmiş üç dedik.
yetmiş üç, beş aylık.
beş aylık. Yanındaki de seksen üç. O yedi sekiz aylık var.
seksen üçte bu yedi sekiz aylık arkadaşlar. Hepsi dana. İçeridekiler pazarda gidersin.
Onlar satıldı. seksen beş lira satıldı.
seksen beş.
Aynen.
Bunlar satılmış arkadaşlar. Şöyle seksen beş bine verildi bunlar. Boşlarlar de aynı fiyat. Hepsi aynı. Hepsi aynı. Hepsi aynı. Bunlar kaçar aylıklar içeridekiler?
Bunlar aylık abi.
İçeridekiler onar aylık arkadaşlar. Toplu olarak seksen beş bin adet verilmiş. Alana satana hayırlı olsun inşallah. Kolay gelsin, işleriniz rast gitsin.
Eyvallah Allah razı olsun.
Hayırlı işler, kolay gelsin. Kurbanlık herhalde hepsi. Kaç tane var abi?
dokuz tane.
dokuz. Ne istiyoruz adet fiyat?
Üst üste yüz doksan bin lira istiyorlar.
Üst üste yüz doksan bin fiyat isteniyor arkadaşlar. dokuz tane kurbanlık. Hepsi düve mi?
Hepsi diyor ham diyor.
Hepsi ham düve arkadaşlar. Şöyle maşallah. Zaten şarolesinden, simentelinden şu özellikle gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ortalama kaç kilo gelir şu en baştaki hayvanımız?
beş yüz kilo abi o karkas.
Karkas beş yüz kilo arkadaşlar. Nakliye var mı? Yeriniz
Yakın, yakın çevreye var abi.
Ilgın çevresinde nakliye mevcut. Bir telefon alabilir miyiz senden?
sıfır beş yüz kırk iki beş yüz yetmiş yirmi beş on üç.
beş yüz kırk iki beş yüz yetmiş yirmi beş on üç. Arkadaşlar yakın çevreye nakliyede de yardımcı olunur. İhtiyaç sahipleri bu numaradan iletişime geçebilir. Şu danamız kaç kilo?
sekiz yüz sekiz yüz yirmi kilo abi.
sekiz yüz sekiz yüz yirmi. Baskül ne gelir?
Baskül sekiz kilodan fazla.
Ha, baskül sekiz yüz kilo. Anladım. Peki fiyat ne istiyoruz bunu?
iki yüz kırk bin lira.
iki yüz kırk bin fiyat isteniyor. Arkadaşlar şöyle iki yüz kırk bin kurbanlık danamız. Maşallah çok parlak öncelikle.
Arkadaşlar şöyle altmış yedi bine bitti. Ayağında bir ufak bir sıkıntı olmuş. altmış yedi bine satıldı bu arada hayvan. Akbaş. Ortalama yedi aylık. Şurada da güzel bir kurbanlık dana mevcut arkadaşlar. Abi canlı kilo ne gelir bu?
sekiz yüz elli kilo.
Canlı sekiz yüz elli kilosu var. Tartılı. iki yüz elli bin fiyat isteniyor arkadaşlar. Simentali. Yanındaki hoş tane ne istiyoruz abi?
iki yüz kırk beş.
iki yüz kırk beş. Şöyle.
Simental melezi bu da.
Simental melezi akbaş bu da. Bunun canlı kilosu nedir?
Bu da sekiz yüz yirmi kilo.
sekiz yüz yirmi kilo. Yanındakine ne diyorsun abi?
Fiyat olarak mı?
Evet.
iki yüz kırk diyoruz abi.
iki yüz kırk kilo.
sekiz yüz kilo.
sekiz yüz kilo. iki yüz. Diğerlerine de alayım fiyat.
iki yüz otuzlar diyoruz bunların ikisine.
iki yüz otuzlar.
yedi yüz otuzlar kilo.
yedi yüz otuzlar kilo. Şöyle sırtlarına da bakabilirsiniz maşallah. Bunlar
altı yüz otuz kilo. yüz doksan diyoruz buna.
altı yüz otuz kilo, yüz doksan,
yüz altmış beş diyoruz buna.
yüz altmış beş binde bu. Nakliye mevcut mu?
Mevcut abi.
Bir telefon alabilir miyiz?
beş yüz kırk altı beş yüz seksen yedi on beş altmış altı.
Hayırlı işlerin olsun, kolay gelsin. İletişime geçebilirsiniz ihtiyaç sahipleri bu numaradan. Kolay gelsin.
Sağ ol abi.
Hayırlı işler.
Sağ ol abi.
Ne istiyoruz abi bunlara?
Abi bunlar yüz kırk istiyoruz.
Kurbanlık.
Hepsi kurbanlık.
Hepsi kurbanlık.
Hepsi.
Şöyle dört tane yüz kırk bin üst üste arkadaşlar.
Kilo ortalaması da abi altı yüz kilo, beş yüz elli kilo falan.
beş yüz elli altı yüz kilo kilo ortalaması mevcutmuş arkadaşlar. Şöyle görüyorsunuz dört tane. Abi ne istiyoruz bu düveye?
Onlar yüz elli bin lira istiyoruz.
yüz elli bin. Kaç kilo gelir canlı bu?
Canlı beş yüz yetmiş, beş yüz altmış.
beş yüz elli, beş yüz elli, beş yüz yetmiş arası arkadaşlar. Buna?
Aynen beş yüz elli beş yüz yetmiş arası. Aynen yüz elli bin lira istiyoruz.
yüz elli bin fiyat isteniyor arkadaşlar.
Yanındakiler yüz otuz bin lira bak. Canlı dört yüz seksen, beş yüz, dört yüz seksen beş, dört yüz doksan.
Şunlar da yüz otuzar bin fiyat isteniyor. üç tane de burada var arkadaşlar.
Şu adamı da çek ya. Şu çocuğuna gidin var.
Hangini abi?
Şu ineğin yanına dikilen.
Dedeyi mi?
He?
Dedeyi mi?
He he dedeyi. Sadık abi. Bak şimdi.
Onda hangi, hangi hayvanlar onun? Var mı hayvanı?
Vardı o sabah da
Sattı mı? Tamam. Hayırlısı olsun.
seksen beşe bir dana veririm.
Hayırlısı olsun. Ne istiyorsun buna?
Buna yüz milyar istiyorum.
yüz bin. Kurbanlık mı? yüz bin. Fiyat isteniyor arkadaşlar.
Buna doksan milyar istiyorsun.
Şu siyah'a mı?
Aynen.
doksan bin de siyahı isteniyor arkadaşlar.
Pazarıya kırk liraya vereceğiz dana kırk.
Kaça versen? kırka. Bu arkadaşlar şöyle kırk bine bu kurbanı oluyor mu?
İnek dayı on üç yaşında.
Oh maşallah üç yaşında arkadaşlar kırk bin kurbanlık kırk bin arkadaşlar.
altmış milyar.
Bu da altmış milyar. O kaç aylık? Düve?
sekiz on aylık.
sekiz on aylık arkadaşlar. Şöyle altmış bin fiyat isteniyor.
Dana da doksan bin lira.
Bu danaya da doksan bin arkadaşlar. Bu kaç aylık?
Kapak var bunda, kurban oluyor. Kurban.
Kurbanlık bu da arkadaşlar. Kapağı var. Nasıl işlerin?
Şükür abi olana bereket.
İşin rast gitsin.
Allah razı olsun.
Üçüne yüz altmış beş bin isteniyor. Düve mi bunlar? Kaçar aylık abi bunlar?
üç dört aylık.
üç dört aylık yüz altmış beş bin isteniyor arkadaşlar. Şöyle bir simenter düve arkadaşlar. Abi ne fiyat istiyorsun? yüz on bin. Kurban oluyor mu? yüz on bin fiyat isteniyor arkadaşlar. Kurban oluyor. Kaç kilo canlı gelir abi? Canlı ne gelir bu? beş yüz elli kilo canlı gelir arkadaşlar. yüz on bin fiyat isteniyor. Selamünaleyküm hayırlı işler. Abi ne fiyat istiyoruz bu?
Pazarlı bir yayınlayayım.
otuza satıldı. Şimdi satıldı herhalde. Allah'ına satan hayırlısı olsun. Diğerleri ne istiyorsun abi? Küçüklere.
Dokuzlar buçuk.
dokuzlar buçukta küçüklere isteniyor arkadaşlar. otuz bine bu verildi.
Transportun içinde çocuk var benim, oğlan var yatıyor.
Abi ne fiyat isteniyor bunlara?
Ya Ali abi.
Abi ne fiyat istiyorsun bunlara?
He?
Ne istiyorsun fiyat?
yirmi üç lira.
yirmi üç.
Ha.
Diğerleri?
Diğerleri otuz lira, yirmi beş lira.
otuz lira, yirmi beş lira, yirmi lira. Abi hayırlı işlerin olsun, kolay gelsin.
Ya on bir lira.
on birer bin fiyat isteniyor arkadaşlar. Kurbanlık oluyor mu bunlar abi? Kurbanlık arkadaşlar on birer bin fiyat isteniyor. Erkek dişi bunlar. Hepsi erkek arkadaşlar. Abi hayırlı işleriniz olsun, kolay gelsin.
Abi ne fiyat istiyorsa hayvanlara? sekizer bin fiyat isteniyor. Kurbanlık hepsi.
Kurbanlık.
sekizer bin fiyat isteniyor arkadaşlar. Kurbanlık hepsi. Erkek dişi ne bunlar abi?
Dişi bunlar.
Bunlar dişi.
Evet.
Abi hayırlı işlerin olsun. Kolay gelsin. İşin rast gelsin.
on bin lira diyorum abi. Dişi çeviç. Kurbanlık.
Dişi cebiç onar bin fiyat isteniyor. Kurbanlık arkadaşlar. Şöyle. Koyunlar
on bir on.
on bir koyunlar, keçiler on iki. Kurbanlık hepsi. Nasıl işleriniz?
Şükür elhamdülillah.
İşin rast gelsin. Hadi kolay gelsin. Hayırlı işlerin olsun. İstiyoruz abi bunlara.
Gebe geçi on beş bin lira. Koç sattık on dörde.
Koç on dört bine verildi arkadaşlar. Bu cebiçler.
Oğlak sattık on altıya. Oğlak anneli.
Oğlak annesinin on altı bin. Buna ne istiyorsun?
Ona on beş.
Buna on beş. Hamile herhalde bu.
Gebe,
Gebe. Yakın gebe arkadaşlar. Hayırlı işleriniz olsun. Kolay gelsin. Ko- koçların fiyatları neyden başlıyor?
Başlıyor on yedi bin liraya kadar var.
on ikiden başlar on yedi bine kadar koçlar mevcut. Koyunlar?
on iki lira.
Koyunlar da on ikişer bin. Kurbanlık hepsi değil mi?
Kurbanlık, kurbanlık.
Kurbanlık da olur, adaklık da olur arkadaşlar. Hayırlı işlerin olsun, kolay gelsin.
Allah bana olsun. Ver abi.
Koça, büyük koça.
yirmi beş.
Büyük koça yirmi beş bin fiyat isteniyor. Kaç kilo gelir abi?
doksan doksan beş.
doksan doksan beş kilosu var. Diğerlerine ne istiyorsun abi?
on dörde.
Diğerlerine de on dörder. Hepsi kurbanlık olur değil mi?
Aynen.
Hepsi kurbanlık olur. Nasıl işleriniz abi?
Şükür çalışıyor.
İşlerin rast gitsin, hayırlı işlerin olsun. Hayırlı işler, kolay gelsin. Ne fiyat istiyoruz abi?
Buyursam?
Ne fiyat istiyoruz erkeklere?
on iki lira diyoruz.
Erkekler. Hepsi erkek mi?
Karışık erkek dişi.
Dişilere ne istiyorsun?
Hepsi aynı ya.
Hepsi aynı.
Evet, seçmece alabilirsin.
Kurbanlık mı?
Kurbanlık, Damızlık, adaklık.
Yoksa adaklık? Her şey olur.
Ne niyetle alırsan.
Ne niyetli olursa on ikişer bin fiyat isteniyor arkadaşlar.
Allah izin versin.
Nasıl işleriniz?
Allah bereket versin. Şükür bakalım.
İşin rast gitsin.
Amin cümlemiz.
Tamam. Hadi kolay gelsin.
Sen nerelisin?
on sekizer bin fiyat isteniyor arkadaşlar koçlara.
Bunlara seçmece otuz lira dedik.
Seçmece otuzar bin fiyat isteniyor. Abi ortalama kilo nedir bunlardan?
Bunlar da seksen beş doksan kilo arası gelen var abi. yüz kilo gelen, ha, canlı yüz kilo.
seksen beş doksan canlı yüz kiloya kadar var arkadaşlar aralarında.
Aynen, aynen. Bak şunlar hep tartıl yani yüz kilo.
Şu beyaz olan mesela maşallah.
Beyaz, şu beyaz mı?
Aynen, beyaz üstü kahverengi var bir tane orada.
Tamam, onun dibinde.
Aynen.
Geçi bak, bu beyaz erkek. Yani ortalama
Şu da mesela gayet iyi.
bu e, seksen yedi kilo geliyor.
Şu arkadaşlar seksen yedi kilo gelmiş. Abi işin rast gelsin, kolay gelsin.
Teşekkür ederim abi.